Sabah uyanıyorsun. sekiz saat uyudun ama yorgunsun. Kahvaltı yapıyorsun. Hala yorgun. İşe gidiyorsun. Bitkinsin. Akşam eve geliyorsun. Tükenmiş gibisin. Hafta sonu dinleniyorsun ama pazartesi yine aynı. Sürekli yorgun, sürekli bitkin, sürekli enerjisiz. Ve herkes diyor ki daha fazla uyu, daha iyi beslen, spor yap. Ama hiçbiri işe yaramıyor. Çünkü sorun bedeninde değil, sorun kafanda. Bugün size sürekli yorgun hisseden insanların gerçek psikolojisini anlatacağım. Ve garanti ediyorum, bu videodan sonra yorgunluğunuza hiç eskisi gibi bakmayacaksınız. Çünkü bazen en büyük yorgunluk uyumakla geçmiyor. İlk sebep, duygusal tükenmişlik. Fiziksel yorgunluk kolay anlaşılır. Spor yaptın, yoruldun. Ağır iş yaptın, yoruldun. Ama duygusal yorgunluk, o görünmez. Ama çok daha yıkıcı. Sürekli başkalarının sorunlarını dinliyorsun. Sürekli güçlü görünmeye çalışıyorsun. Sürekli rol yapıyorsun. İşte mutlu, evde mutlu, arkadaşlarla enerjik. Ama içinde hiçbir şey kalmamış. Psikolojide buna duygusal emek deniyor. Yani duygularını yönetmek için harcadığın enerji. Müşteri hizmetleri çalışanları bilir bunu. Bütün gün gülümse, nazik ol, sakin kal, eve gittiğinde bitkinsin. Ama fiziksel bir şey yapmadın. Sadece duygularını kontrol ettin. Ve bu vücudu yorar. Araştırmalar gösteriyor ki duygusal tükenmişlik fiziksel yorgunluktan daha uzun sürer. Çünkü uyku duygusal yükü atmaz. Sadece bedenini dinlendirir. Ama zihni, zihin hala o yükü taşıyor. İkinci sebep, zihinsel aşırı yük. Beynin bir bilgisayar gibi. Arka planda sürekli programlar çalışıyor. Yapılacaklar listesi, endişeler, planlar, pişmanlıklar, gelecek kaygıları. Hiç kapanmıyor. Ve bu RAM'ini tüketiyor. Sabah uyanıyorsun ama zihni zaten yorgun. Çünkü gece bile kapanmadı. Psikolojide buna bilişsel yük deniyor. Ne kadar çok düşünürsen o kadar çok yorulursun. Çok görevli insanlar, öğrenciler, anne babalar, hepsi biliyor. Fiziksel olarak bir şey yapmasan bile kafan çalışıyorsa yoruluyorsun. Ve modern hayat, modern hayat zihinsel yükün zirvesi. Her gün yüzlerce karar. Ne yiyeceğim, ne giyeceğim, bu mesajı ne zaman cevaplayacağım, hangi işi önce yapacağım? Küçük kararlar gibi görünür ama hepsi enerji tüketir. Ve bir gün sonunda beynin diyor ki yeter, kapatıyorum. Ve sen yorgun hissediyorsun. Üçüncü sebep, gizli depresyon. Çoğu insan depresyonu üzüntü sanır. Ama depresyonun en yaygın belirtisi üzüntü değil, yorgunluk. Kronik, açıklanamayan yorgunluk. Her şey çaba gerektirir. Duş almak çaba, yemek yapmak çaba, arkadaşlarla görüşmek çaba.
Ve sen kendine tembel diyorsun. Ama değilsin. Beyninizde serotonin ve dopamin düşük. Ve bu nörotransmitterler enerjini düzenliyor. Depresyon sadece duygusal bir hastalık değil, fiziksel bir hastalıktır. Vücudunu etkiler. Araştırmalar gösteriyor ki depresyondaki insanlar normal insanlardan yüzde otuz daha fazla enerji harcıyor. Aynı işi yapmak için daha fazla çaba gerekiyor. Tıpkı ağırlıklarla yürüyormuş gibi. Ve en kötüsü, farkında bile değilsin. Sadece sürekli yorgunsun ve sebebini anlayamıyorsun. Dördüncü sebep, anlam ve amaç eksikliği. Viktor Frankl, ünlü psikolog şöyle dedi. İnsanın en büyük ihtiyacı anlam aramaktır. Ve anlamsız bir hayat, yorgun bir hayattır. Düşün. Her gün aynı rutini yapıyorsun. Uyan, işe git, eve gel, uyu, tekrarla. Ama neden, ne için? Bu soru cevapsız kaldığında zihin yorulur. Çünkü hiçbir motivasyon yok. Sadece zorunluluk. Psikolojide buna varoluşsal yorgunluk deniyor. Hayatın bir anlamı olmadığında her gün ağır gelir. Her sabah kalkmak savaştır. Bilgisayar oyunlarını düşün. Eğer bir görev, bir hedef, bir ilerleme varsa saatlerce oynayabilirsin. Ama eğer sadece amaçsızca dolaşıyorsan on dakikada sıkılırsın. Hayat da böyle. Eğer bir amacın yoksa yaşamak yorar ve sen sürekli bitkin hissedersin. Çünkü ruhun boş. Beşinci sebep. Uyarıcı bağımlılığı ve dopamin düşüklüğü. Beynin ödül sistemi var. Dopamin salgılar ve bu seni motive eder. Ama modern hayat dopamini sürekli tetikliyor. Sosyal medya, bildirimler, yemek siparişi, video izleme, sürekli küçük dopamin patlamaları ve beyin buna alışıyor. Doğal dopamin artık yeterli gelmiyor. Kitap okumak sıkıcı. Doğa yürüyüşü yavaş. Sohbet etmek yetersiz çünkü beynin artık yüksek uyarıcıya alışmış ve bu da kronik yorgunluk yaratıyor. Çünkü her şey için çaba gerekiyor. Psikolojide buna dopamin toleransı deniyor. Tıpkı kafein gibi. İlk başta bir fincan kahve yeterli. Sonra iki fincan, sonra üç, sonra hiçbiri yeterli gelmiyor. Beynin de öyle. Sürekli uyarıcı arıyor ama hiçbir şey tatmin etmiyor. Ve sen sürekli yorgunsun. Çünkü doğal enerji kaynakların tükenmiş. Peki ne yapmalısın? İlk adım fark et. Yorgunluğun fiziksel mi, duygusal mı? Eğer on saat uyusan bile yorgunsan sorun uykuda değil, İkinci adım sınır koy. Her şeye evet deme. Her herkese vakit ayırma. Duygusal enerjini koru. Üçüncü adım zihni boşalt. Günlük tut. Kafandaki düşünceleri yaz. Zihinsel yükü hafiflet. Dördüncü adım anlam bul. Neden yapıyorsun yaptığını? Bir amaç, bir hedef, bir neden. Beşinci adım dopamin detoksu. Sosyal medyadan uzaklaş. Telefonu bırak. Doğal zevkleri yeniden keşfet. Ve son adım yardım al. Eğer sürekli yorgunsan ve sebebini bulamıyorsan bir terapistle konuş. Çünkü bu sadece tembellik değil. Bu psikolojik bir sinyal. Sonuç olarak sürekli yorgun hisseden insanlar tembel değil. Onlar duygusal olarak tükenmiş, zihinsel olarak aşırı yüklenmiş, belki depresyonla mücadele ediyorlar. Belki hayatlarında anlam aramıyorlar. Belki dopamin sistemleri bozulmuş. Ve hepsi geçerli. Ve hepsi tedavi edilebilir. Unutmayın, yorgunluk sadece bedenle ilgili değil, çoğu zaman zihinle ilgili. Ve zihin dinlendiğinde beden de dinlenir. Peki siz sürekli yorgun musunuz? Sebebini biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta insan psikolojisi üzerine yeni videolar paylaşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve unutmayın, bazen en büyük dinlenme zihnin huzur bulmasıdır.